안녕.
아미 안녕.
아미 안녕.
아미 안녕.
아미 안녕. 아미 안녕.
아미 안녕.
Herkese selam. Yeni bir gün, yeni bir video ve beriniz karşınızda. Videoya geçelim. Videomuz Müslüman bir ülkede klip çeken ve klibin içinde İslam ile ilgili pek çok detay bulunan K-pop grubu ile ilgili. Aslında grubun fandomuna gireli çok oldu ama sürekli haber yapmayı erteliyordum. Grubun adı Blitzers. Grup yedi üyeden oluşuyor. Çıkardıkları Hit the Bass adlı şarkılarının çekimlerinin tümü Müslüman bir ülke olan Pakistan'da çekildi. Yanlış olmaması için araştırdım. Ekrandaki sonucu aldım. Şimdi size o ayrıntıları gösteriyorum. Gördüğünüz gibi minareler klipte sık sık gösteriliyor. Ayrıca çekim yaptıkları yerlerden olan bu yerin adı İmparator Kemiğiymiş. Ayrıca arabaların üstünde durdukları bu sahnede de arabanın camının üstünde İslam'ın sembolü olan bu sembolü görmek de mümkün. M V'nin linkini videonun açıklama kısmında ve sabitli yorumda bulabilirsiniz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Başka bir videoda görüşmek üzere, bay bay.